Özel fiyatlarla çalışacağımız kurumsal bir müşteri tanımlamak için, yani tamamen ona özgü bir fiyat listesi oluşturacağımız bir müşteri tanımlamak için öncelikle menü tanımlamalardan müşteri yönetimini seçiyoruz. Buradan müşteri türü tanımlama diyoruz. Buradan çalışacağımız kurumun adını girerek yeni bir müşteri tipi oluşturmamız gerekiyor. Örneğin buradan F1 ekle diyerek yeni kayda geçiyoruz. Müşteri tipinin adını çalışacağımız kurum Elit Otel olsun. Elit Otel olarak giriyoruz ve F12 kaydet diyoruz. Görüleceği gibi bizim daha önceki müşteri tiplerimizden hariç olarak bir üçüncü müşteri tipi oluştu Elit Otel olarak. Daha sonra bu müşteri tipiyle alakalı bu müşteri tipinin hiçbir şey kayıtlı değil. Fiyat tanımlaması yapmamız gerekiyor. Yine bir önceki menüye gelip bu sefer ürün yönetimini seçerek ürün ve fiyat tanımlamayı seçiyoruz. Ve yukarıda bakın ilk iş olarak müşteri tipi var. Varsayılan, bu bizim daha önce kayıtlı müşteri tipimiz. Biz buradan bu sefer yeni oluşturduğumuz Elit Otel'i seçiyoruz. Ve Elit Otel ile alakalı çalışacağımız kalemlerin fiyatlarını girmemiz gerekiyor. Örneğin Elit Otel ile abiye çalışacağız. Abiye elbiseyi seçiyoruz. Kuru temizleme fiyatımız 50 lira olsun. Ütüleme fiyatımız 20 lira olsun. Yıkama fiyatımız 10 lira olsun gibi istediklerimizi girdikten sonra güncelle diyerek bu ürünün fiyatını işlemiş oluyoruz. Arkasından örneğin yine aynı otelle alakalı ALES çalışacağız diyelim. Çift kişilik ALES. Kuru temizleme fiyatı 20 lira olsun. Varsa yıkama fiyatı 10 lira olsun. Gerekli olan kalemler hangileri ise bunları seçip güncelleye tıklıyoruz ve bu ürünler eklenmiş oluyor. Bu şekilde firmamıza hangi kalemlerle çalışacaksak bunları buradan tek tek seçip listemizden fiyatlarını tanımlayıp her bir fiyat için bir kere güncelleye basmamız önemli. Güncelle demeden diğer ürüne geçersek önceki işlemimiz kaydedilmeyecektir. Bu önemli bir ayrıntı, dikkat edelim. Buradan da bu işlemi yaptıktan sonra çıkıyoruz ve ana sayfamıza geliyoruz. Buradan F1 yeni müşteri diyoruz ve artık müşterimizi kaydedeceğiz. Yani çalışma prensibine göre kayıt yapmış olacağız. Müşterimizin müşteri tipi kurumsalı seçiyoruz. Arkasından varsayılan değil, Elit Otel'i seçtik. Elit Otel'in varsa bilgileri, kurum adını zaten yine Elit Otel olarak yazabiliriz. Arkasından yetkili kişi kimse, örneğin yetkilimiz Ahmet Küçük olsun. Ahmet Küçük yazıyoruz. Soy ismini ayrı olarak yazdık. Varsa cep telefonu numarası, iş telefonu, özel bir indirim oranı yapacaksak bu, ama zaten fiyatları özel tanımlayacağımız için buna gerek olmayacaktır. Notumuz varsa bu notlarımızı yazıyoruz. Sağ tarafta adres butonlarını doldurabiliriz. Yine üst tarafta sağ üstte ek özellikleri tıklayarak burada cari hesap tanımlanması, SMS gönderilmesi gibi detay ayrıntılı bilgilerimiz var. Bunlardan da istediklerimizi evet ya da hayır diyerek seçiyoruz ve kaydet dedikten sonra burada uyarı geliyor. Cep telefonu girmediniz, devam etmek istiyor musunuz? Evet, bu isteğe bağlı bir durum ve müşterimiz oluşmuş oldu. Listeye de göreceğimiz üzere az önce kaydını yaptığımız iki ürün var. Burada dediğimiz gibi çalışacağımız kalemler hangileri ise bunların kayıtlarını yapıp listemizi oluşturabiliyoruz. Ve bu şekilde Elit Otel'le kayıtlı müşterisiyle çalışmaya başlamış oluyoruz.